Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte irmik helvası yapacağız. İyi seyirler. Boş bir tenceremizin içine 2 klasik su bardağı su ilavesi yapıyoruz. Altını yakıyoruz. 2 su bardağı klasik toz şeker ilavesi yapıyoruz. Ve şekerlerimiz eriyene kadar suyu kaynatmaya bırakıyoruz. Başka bir tenceremizin içerisine bir kahve fincanı ayçiçek yağı koyduk. 50 gram tereyağı koyduk. Tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Tereyağımız eridi. Klasik bir su bardağı irmik ilave ediyoruz. İrmiğimizi şimdi hafif pembeleşinceye kadar kavuracağız. Şekerimiz eridi. Çok kaynatmamıza gerek yok. Şimdi şerbetimizin altını kapatıyoruz. İrmiğimizi kavurduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi şerbetini vereceğiz. Ocağımızın altı kısık ateşte yanıyor. Yan taraftaki tenceremizden yavaş yavaş suyunu ilave ediyoruz. Şerbetini yavaş yavaş döküyoruz. Şerbetin hepsini içine boşaltacağız. Gördüğünüz gibi bayağı bir cıvık, aynı koyu bir çorba şeklinde kıvamına geldi. Şimdi bu kaynayacak, koyu bir kıvam elde edeceğiz. İrmik helvamız koyulaştı. Bir kaşık yardımıyla görüyorsunuz. Bayağı bir koyu oldu. Ben çok da koyu yapmadım. Biraz cıvık sevdiğim için. Şimdi altını kapatıyoruz ve servis yapıyoruz. İçine bunun limon kabuğu, portakal kabuğu, vanilya da konulabilir. Ben sadeyi daha çok sevdiğim için şimdi altını söndürüyorum. Servis yapacağım. İrmik helvamızı servis yaptık. Vermiş olduğum ölçülerde 5 kişilik güzel bir irmik helvası elde ettik. Üzerine ceviz, Ve tarçın serperek servis yapabiliriz. Hindistan cevizi de kullanılabilir. Gördüğünüz gibi üzerine ceviz attım. Birine tarçın ve ceviz koydum. İki tanesi de sade bekliyor. İsteğe göre dondurma eşliğinde, çilek, muz eşliğinde de servis yapılabilir. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.